Baroyla e, ilk temasınız nasıl oldu?
Baroyla çeşitli komisyonlarında ve e, alt kurullarında çalışmışlığım oldu. Ancak ilk aktif görevimi iki bin on sekiz yılında yönetim kurulu üyeliğiyle başladım. E, iki bin on sekizde yönetim kurulu seçildikten sonra kendi içimizde yönetim kurulu tarafından başkan yardımcılığı görevine getirildim. O tarihten bu yana da başkan yardımcısı olarak görev yapmaktayım iki dönemdir. E, bu önümüzdeki seçimde de Tekirdağ Barosu Başkanlığı'na adaylığımı açıkladım. E, Ekim ayının dokuzunda yapılacak olan genel kurulumuzda e, Baro Başkanlığı seçiminde ve aynı zamanda diğer kurulların seçiminde meslektaşlarımızın takdirini sunmak üzere bir ekibimizle beraber bir hareket oluşturduk. Bu çalışmalarımızı yürütüyoruz. E, bu kapsamda e, Çerkezköy, Çorlu, Tekirdağ, Merkez ve diğer tüm ilçelerimizde meslektaşlarımızla beraber çalışmalarımızı yürüteceğiz.
Planlarınız neler olacak peki?
Tabii avukatların çok kronikleşmiş sorunları var. Bunların başında e, gelir sorunu, e, giderek artan iş alanlarının azalması sorunu, e, onun, onun yanında çok sayıda hukuk fakültesinden kaynaklı çok sayıda mezun olması ve bunların e, piyasaya avukat olarak girmesi, e, bu avukatların genel sorunları arasında yer alıyor. E, bunların tabii yasal düzenlemelere ihtiyacımız olduğu bir gerçek. E, çünkü avukatların e, gerek C M K, gerek adli yardım olsun, gerek e, diğer ücretleri olsun, bunların tamamının belirlenmesi yasal düzenlemelerle oluyor. Bu yasal düzenlemeler kapsamında avukatların sorunlarının çözülmesi için aktif ve e, onlara daha layık bir ücretin belirlenmesinin gerekli olduğunu düşünüyoruz. Öte yandan geçtiğimiz hafta e, avukatlık asgari ücret tarifemiz de güncellendi. Bir de e, görece daha iyi bir e, tarifeye kavuştuk. Ancak yeterli mi? Elbette ki yeterli değil. Daha iyisinin yapılması için mücadele etmeye devam edeceğiz. Ee, avukatların sorunları tabii bir meslek örgütü olarak asıl önemli olan bizim avukatların sorunları. Bu anlattıklarımın yanında avukatlar giderek e, iş yapma aş- aşamalarında, kamu kurumlarında, adliyelerde, kollukta sıkıntılar yaşıyorlar. E, işte K V K K gerekçesiyle belge temin edemiyorlar gibi bir sürü sorunlarımız da var. Bunların da çözülmesi için yasal düzenlemeleri ilgili kurumlara hatırlatmaya, hatırlatmaya devam ediyoruz. Ve onların çözümü için avukatlar olarak, baro olarak aktif bir şekilde e, mücadele etmeye devam edeceğiz önümüzdeki süreçte. E, tabii avukatların, e, baroların e, meslek örgütü olması sebebiyle aynı zamanda Türkiye'de avukatlık kanunundan kaynaklı görevleri de var. İşte e, avukatlık kanunu yetmiş altıncı ve doksan beşinci maddeleri barolara hukukun üstünlüğünü korumak, kollamak ve bu kavramları işlerde kazandırmak görevini veriyor. Bu görev kapsamında da e, daha önce de olduğu gibi bilirsiniz Çorlu tren kazası davasında olduğu gibi, e, ya da başka türlü insan hakları ihlallerinin olduğu yerlerde ilimizde olsun veya ilimiz dışında da olabilir. Barolar olarak, özellikle Tekirdağ Barosu olarak gerçekten aktif bir tutum sergiliyoruz. E, bu tutumumuzu devam ettireceğiz. E, bu konuda ekip arkadaşlarımızla birlikte e, devralacağımız bayrağı, eğer genel kurul takdir ederse, bize bu bayrağı devretmeyi takdir ederse, aldığımız bu bayrağı en iyi şekilde temsil etmeye çalışacağız.
Aklınızda peki başka aday olabilecek birisi var mı? Ya da aday var mı şu anda?
Ee, şu an için e, bildiğim kadarıyla yok. Ancak olabilir mi? Tabii ki olabilir. Çünkü biz geniş ve güçlü bir baroyuz. E, yaklaşık bin yüz elli avukatın bulunduğu, e, içlerinde çok tecrübeli, yetkin hukukçuların yer aldığı güçlü bir Tekirdağ Barosu var şu anda. E, bu Tekirdağ Barosu içerisinde mutlaka e, bu işi yapabilecek yeterli çok sayıda insan da var. E, meslektaşımız var, meslek büyüğümüz var. E, kendileri de bu işi aday olmaları durumunda bunun Tekirdağ Barosu'na faydası olacağına inanıyoruz. Önemli olan en iyi yapabilmek, en iyi yapacağını söyleyenin takdir edilmesini sağlamak. Bu anlamda e, henüz benim bildiğim bir aday yok. Ancak olabilir, olabilir. Bu mümkündür. E, mutluluk duyarız.
Peki tamam.
Son eklemek istediğiniz bir şey var mı?
E, son olarak e, biz Tekirdağ Barosu olarak e, geçmişten, geçmişimizden aldığımız güçle ileri dönük olarak çalışmalarımıza devam edeceğiz. Meslektaşlarımız ve mesleğimiz için. Öte yandan ülkemizin hukukun üstünlüğünün ve insan haklarının gelişimine katkı sağlamaya ve bu anlamda söz söylemeye devam eden bir baro olacağız. Gerçekten Türkiye'de aslında hukukun üstünlüğü, bütün bu anlattıklarımızın aslında e, en önemli e, kaynağı. Bu kaynağın güçlenmesi gerekiyor. Bu güçlenmesi için de biz baro olarak üzerimize düşen her türlü görevi yapmaya hazırız. Bu anlamda dokuz Ekim'de yapılacak olan genel kurulda meslektaşlarımızın e, bize teveccüh olması durumunda, desteklemesi durumunda e, onların güvenini boşa çıkarmayacak ve anlattığım yönde çalışmalarımızı yapmaya devam edeceğiz. Çünkü biz bunun sadece avukatlar olarak yönelik bir çalışma olmadığını, aslında doğrudan bunun sağlanması durumunda doğrudan vatandaşlarımızın da bundan istifade edeceğini e, düşünüyoruz. Çünkü avukatlar topluma nefes veren e, kurum, konumdaki insanlardır. Bu anlamda avukatların her anlamda çalışmalarının daha da iyi olması gerektiğine inanıyoruz.